Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir yargı videosuyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Yargı dizisine özel kareleri, set fotoğraflarını sizler için paylaşıyoruz. Kaan Urgancıoğlu'ndan gelen set fotoğrafları herkesin kafasında bir soru işareti bıraktı. Acaba oyuncularımız ormanda hangi sahnenin çekimlerini yapıyorlar? Zafer'in cesedi bulundu mu yoksa Ilgaz'la Ceylin Engin'in kaçan zaman peşine düşecekler mi? Tüm bu soruların cevabını yeni bölümlerde izleyip göreceğiz. Şimdi yeni bölümü özel set fotoğrafı sizler için. Herkese iyi seyirler.